Merhaba arkadaşlar, Sil Baştan Fizik adlı kanalıma hoş geldiniz. Madde ve özellikleri konusunun üçüncü ve son kısmıyla birlikteyiz. Hadi başlayalım. Dayanıklılık, cisimlerin dış kuvvetlere karşı yapılarını ve şekillerini koruma çabasına denir. Kesit alanı bölü hacim olarak ifade edilir arkadaşlar. Şimdi burada uygulamalarını yapalım beraber. Mesela küpün kesit alanı nedir? A karedir. Hacmimiz nedir? A küptür. Bunu oranlarsak bir bölü A elde edilir. Dikdörtgenler prizmasında kesit alanımız A çarpı B, hacmimiz A B C olduğundan oranlarsak bir bölü C elde edilir. Silindirimizin kesit alanı pi çarpı R kare, hacmimiz pi çarpı R kare H olduğundan ve oranlarsak bir bölü H elde edilir. Bakın burada bir şey dikkatimizi çekti. Düzgün geometrik katı cisimlerde dayanıklılığı isterseniz kesit alanı bölü hacim yapın. İsterseniz kısa yoldan bir bölü yükseklik olarak da yapabilirsiniz. Fakat temel şartımız şu: düzgün geometrik katı, katı cisim olması lazım. Bu ne anlama geliyor? Altı üstü bir olmalı arkadaşlar. Bakın burada küremiz var. Küremizin nazını çekeceğiz burada da. Kesit alanımız nedir arkadaşlar? Pi r kare. Pi r kare. Hacim nedir? dört bölü üç pi r küpten. Bunu oranlarsak üç bölü dört r elde edilir. Şimdi buradaki altı notumuz çok önemli. Altı not arkadaşlar altın not gibi aynı zamanda. Dayanıklılık ayırt edici özelliktir. Dayanıklılık cismin şekline, boyutuna, cinsine ve sıcaklığına bağlıdır. Sakın ha sakın sadece formüle bakarak kesit alanı ve hacme bağlıdır demiyoruz. Cismin şekline, boyutuna, cinsine ve sıcaklığına da bağlıdır. Şimdi burada şu ikisi de önemli ve karıştırılan bir nokta. Bir cismin taşıyabileceği yük miktarı farklı kavramdır. Bir cismin ağırlığına oranla taşıyabileceği yük miktarı farklı kavramdır arkadaşlar. Şimdi ne demek bunlar? Bir cismin taşıyabileceği yük miktarı kesit alanı ile doğru orantılıdır. Kesit alanı arttıkça taşıyabileceği yük miktarı artar. O yüzden bina kolonlarının, köprü ayaklarının kalınlığı yani kesit alanları, halatların lif sayısı artırılıyor ki taşıyacağı yük miktarı artsın arkadaşlar. Ağırlığına oranla taşıyabileceği yük miktarı dersek o zaman da dayanıklılığı ifade etmiş oluruz. Şimdi baktığımız zaman burada bir silindirimiz var. K L M olsun bakın bunlar. Hepsinin de yüksekliği H kadar olsun. Bunların dayanıklılığı nedir? bir bölü H kadar olup hepsinin kendi ağırlığına oranla dayanıklılıkları aynıdır değil mi?
Fakat kesit alanları farklı olduğundan nedir? Kesit alanı en fazla M olduğu için M'nin taşıyabileceği yük nedir arkadaşlar? Daha fazladır. Şimdi şöyle bir fantazi yapalım. Bir cismin boyutlarını artıralım. Mesela yine bakın K L M diyelim. Burada H iken yüksekliğimiz burada nedir? üç H idi değil mi? üç H olur. Dolayısıyla burada dayanıklılık bir bölü H iken burada dayanıklılık bir bölü üç H olmuş oldu. Dolayısıyla bakın bir cismin boyutlarını artırdığımda dayanıklılık ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Şimdi taşıyabileceği yük miktarına bakalım. Kesit alanı A, kesit alanı dört A, kesit alanı dokuz A. Bakın ne oldu? Kesit alanı buraya doğru arttığı için taşıyabileceği yük miktarı arttı. O zaman şöyle bir yargıya varabiliriz değil mi? Bir cismin, bir cismin boyutları artırıldığında dayanıklılığı azalırken taşıyabileceği yük miktarı artar diyebiliriz. Şimdi burada bir notumuz daha vardı. Bir cismin boyutları hangi oranda değişirse kesit alanı bu oranın karesi ile hacmi ise bu oranın küpü ile orantılıdır. Evet, biraz karışık gibi duruyor arkadaşlar. Zaten bu not burada hatırlatıcı olarak kalacak. Uygulamasını burada yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi diyelim bir dikdörtgenler prizması var. Kesit alanı A kadar. Hacmi V kadar, dayanıklılığı da D kadarmış. Boyutları üç katına çıkarırsak A V D nasıl değişir? Şimdi alanı biz nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Alanı. Mesela bir dikdörtgen var, A B var değil mi? A çarpı B yapıyorsunuz. Yani iki boyutta. Alanı iki boyutta hesaplıyoruz. Hacmi üç boyutta hesaplıyoruz. O yüzden bakın burada, bakın o yüzden burada karesini alacağız. Kesit alanı için, hacmi için de küpünü alacağız. Hemen yapalım burada. üçün karesini alırsanız dokuz A, üçün küpünü alırsanız yirmi yedi V yapar. Bakın dayanıklılık nasıl değişir? Bunları oranlarsanız da D bölü üç elde edilir. Şimdi burada örneklerimize bakalım. Bir dikdörtgenler prizması şekil birdeki gibi iken şekil ikideki gibi oluyor. D bir bölü D iki nedir? Kesit alanı bölü hacimden de yaparsınız. Ben bir bölü yükseklikten gitmek istiyorum. Şekil birde bir bölü beş A bölü şekil ikide bir bölü üç A olur. Bunları oranlarsak üç bölü beş bulurum arkadaşlar. Evet. Şimdi e, yarıçapları iki R ve iki R ve üç R olan aynı maddeden yapılmış halatlar K L yüklerine taşıyabiliyor. K'nın ağırlığı iki P ise L'ninki nedir diyor. Şimdi önce K için yazarsam bakın.
Yarıçapı nedir? iki R'dir. Bunun kesit alanı dört pi R karedir. Taşıyabileceği yük miktarı iki P kadarmış. L'ninkine bakarsam L'nin yarıçapı üç R kadar. Kesit alanı ne olur buradan? dokuz pi R kare. dört pi R kareye iki P gelmişse dokuz pi R kareye ne gelecek? dört buçuk P gelmiş olacak arkadaşlar. Aynı malzemeden yapılmış K L M'nin dayanıklılıkları hakkında iliş-, e, ilişkisi nasıldır diyor. Şimdi bakın altı üstü bir olduğu için burada da gene bir bölü H yapacağım. Mesela K için yazarsam bir bölü H kadar. L için yaparsam bir bölü H kadar. M için yaparsam bir bölü beş H olur. Bunları ben ilişkilendirirsem K ve L birbirine eşit. Bunlar da nedir arkadaşlar? M'den büyüktür. Bir kenarı A olan kare inşaat kolonu en çok G ağırlığını taşıyor. Aynı boydaki bir kenarı üç A olan inşaat kolonu en çok kaç G taşır? Şimdi bir kenarı A ise bunun kesit alanı A karedir. Taşıyabileceği yük miktarı G kadarmış. Eğer üç A olursa ne olur? dokuz A kare olur. E, A kareye G gelmişse dokuz A kareye de dokuz G gelmiş olur arkadaşlar. Adezyon, kohezyon kuvvetleri. Şimdi adezyon yapışma demektir. Kohezyon tutunma demektir arkadaşlar. Farklı cins tanecikler arası çekim kuvvetine biz adezyon diyeceğiz. Bakın burada farklı cins tanecikleri de görüyoruz. Aynı cins tanecikler arası çekim kuvvetine ise ne diyeceğiz? Kohezyon diyeceğiz. Bakın burada da aynı cins tanecikler var. Şekil üzerinde de ifade edelim bakın. Aynı cins tanecikler arasındaki ilişkiye kohezyon, farklı cins tanecikler arasındaki ilişkiye ne diyeceğiz? Adezyon diyeceğiz. Bir sıvıda arkadaşlar hangisinin değeri fazlaysa oranın nedir arkadaşlar? Durumu yukarıya doğru e, çıkma eğilimi gösterir. Eğer adezyon fazlaysa kohezyondan bakın yan taraflar yukarı çıkar. Eğer kohezyon fazlaysa o zaman da nedir? Bu taraf yukarı çıkma eğilimine girer. Şimdi bakın aşağıda sıvılar üzerinde de gösterelim. Bakın burada yan taraflar yukarı çıkma eğilimi gösterdiği için demek ki burada adezyon büyüktür kohezyon. Burada orta kısım yukarı çıkma eğilimini gösterdiği için burada da kohezyon büyüktür adezyon diyeceğiz. Genellikle bunu su olarak örneklendiriyoruz. Bunu da civa olarak örneklendiriyoruz. Arkadaşlar bir sıvıda adezyon kohezyondan büyük ise ıslanma meydana gelir.
Islanma meydana gelir. Eğer kohezyon büyükse arkadaşlar o zaman ıslanma meydana gelmez. Mesela burada bakıyoruz bir su damlasının yaprağa yapışmış hali var. İşte bakın şu kısımda adezyon etkili iken damlanın küre haline gelmesinde kohezyon etkilidir. Yine bakın burada gülün üzerindeki su damlacıklarında da aynı olay var. Mesela yine su damlasının çeşmenin ucuna tutulu kalmasında bakın adezyon. Burada da nedir? Kohezyon etkilidir. Yine örümcek ağında bir yaprağın üzerindeki damlacıklarda da aynı olaylar görülür. Kohezyon arkadaşlar bakın kohezyon şöyle sıralarsak kohezyonu katılarda en fazla, sıvılarda, gazlarda ise ihmal edilecek kadar azdır. Adezyon katı maddeler arasında da görünür. Sadece e, sıvılarda görünmez. Unun ele yapışması, tozların vesaire eşyalara yapışması gibi diyebiliriz. Mesela yine teflon tavalarda da arkadaşlar bakın su tavayı ıslatmaz. Mutlaka denk gelmişsinizdir. Çünkü su ile tava arasındaki adezyon yeteri kadar düşürülmüştür. Mesela kontak lenslerin gözümüze yapışması olayı da nedir? Adezyona örnektir arkadaşlar. Adezyon ve kohezyon, bakın burası da önemli, dikkat edelim. Adezyon ve kohezyon arkadaşlar elektriksel kuvvetler etkisiyle oluşur. Moleküller arası çekim kuvveti, kütle çekimle arkadaşlar ilgisi yoktur. Şimdi yüzey gerilimi diyelim. Durgun haldeki sıvıların molekülleri arasındaki kuvvetinden dolayı yüzeylerinin ince gergin bir zar gibi ya da çarşaf ile kaplıymış gibi davranmasına yüzey gerilimi denir. Bakın şekil üzerinde de tanecikler birbirine çeke çeke gere gere yüzey bakın ne hale gelmiş, böyle kamburlaşmış değil mi? Bombeleşmiş. İşte biz bu olaya yüzey gerilimi diyoruz. Görsellerde de bakın bu olaylar mevcut. Bir böceğin sıvı üzerinde dururken ki bakın görüntüsü. Ateşin yine sıvı üzerindeki görüntüsü. Metal paranın bakın. Bunlar nedir? Yüzey gerilimi sayesinde olur. Peki yüzey gerilime sebep olan kuvvet nedir arkadaşlar? Kohezyondur. Yüzey gerilim katsayısı sıvılar için ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Peki yüzey gerilimi nelere bağlıdır? Ona bakalım. Bir kere sıvının cinsine bağlıdır. Yukarıda da bakın ifade ettik değil mi? Mesela suda ve civada nedir? Farklı oluyordu. Sıvının sıcaklığına farklıdır. Eğer bir sıvının sıcaklığını artırırsam moleküller arası çekim kuvvetini ne yapmış olurum? Ee, zayıflatmış olurum. Dolayısıyla yüzey gerilim azalmış olur. Sıvının saflığı. Mesela arkadaşlar bakın eğer ben bir suya tuz katarsam ne yapmış olurum? Yüzey gerilimini artırmış olurum. Öz kütlesini de artırmış olurum değil mi aynı zamanda?
Ee, mesela sabun ya da deterjan temizlik malzemesi katarsak da o zaman arkadaşlar yüzey gerilimi azaltmış oluruz. Sıvı üzerindeki basınca da bağlıdır. Mesela bir sıvı üzerindeki basıncı artırırsak yüzey gerilimi de azaltmış oluruz arkadaşlar. Kılcallık. Şimdi burada bakın kılcallığın tanımı çok önemli. Buna dikkat edelim. Bir sıvının çok ince yani kılcal borularda yükselmesi ya da alçalması olayına denir. Yani bakın kılcallık bir kılcal boruda yükselmek anlamına gelmiyor arkadaşlar sadece. E, sıvısına göre yükselmek de olabilir, sıvısına göre alçalmak da olabilir kılcallığın tanımı. Mesela bakın burada sıvı, e, kılcallık kendini yükselme olarak ifade ederken burada kılcallık kendisini alçalma olarak ifade etmiş. Yine buna bakın su örneğini verebiliriz. Buna da civa örneğini verebiliriz arkadaşlar. Şimdi kılcallık bakın adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimi etkisiyle oluşur. Buna dikkat edelim. Peki yükselme ya da alçalma miktarı dediğimiz kılcallık neye bağlıdır? Sıvının türüne bağlıdır. Evet, yukarıda bakın su ve civada ifade ettik. Borunun malzeme cinsine bağlıdır. Doğru. Borunun kesit alanı ile ters orantılı. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Şimdi önce neye bakacağız? Kılcallık burada yükselme olarak kendini ifade etmiş. Burada alçalma olarak ifade etmiş. Şimdi burada borunun kesit alanı azaldıkça bakın yükselme artmış, ters orantı. Bakın burada borunun kesit alanı azalmış, alçalma ne yapmış? Artmış bakın değil mi? Yine ters orantı olmuş oldu. Yerçekim ivmesiyle ters orantılıdır. Açık hava basıncına bağlı değildir. Buna da dikkat edelim. Damarların hücrelere madde taşıması nedir arkadaşlar? Bu kılcallık değil mi? Örnek. Yağmur damlasının cama tutunması, cama yapışması nedir? Adezyon. Bitki köklerinden yapraklara su taşınması kılcallık. Gaz lambasındaki fitilde gazın yükselmesi nedir? Kılcallık. Musluktan akan suyun damla haline gelmesi değil mi? Bak, kohezyon. Havlunun elbiselerin teri ya da suyu emmesi nedir arkadaşlar? Yine kılcallık. Dökülen civanın dağılmaması nedir? Kohezyon. Boşlukta ya da uzayda dökülen suyun bir arada durma isteği ya da durması nedir o da arkadaşlar? Kohezyon diyebiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Aynı cins maddeden yapılmış A B borular X Y sıvısına yerleştirildiğinde şekildeki görünümü alıyormuş. Hemen burada bakın ne yapabiliriz? Buna su diyebilirsiniz. Buna da civa diyebilirsiniz. Hangileri doğrudur demiş. Y sıvısının yüzey gerilimi X'ten büyüktür. Evet bakın kohezyon burada Y'de kohezyon büyük olduğu için yüzey gerilim daha fazladır.
X A arasındaki adezyon kuvveti Y B arasındakinden büyüktür. Evet bakın uç taraflar değil mi? Yukarı çıkma eğiliminde adezyon fazla. X sıvısı ıslatan, Y sıvısı ıslatmayan. Evet bu da doğru arkadaşlar. Çamaşır yıkarken sıcak su ve deterjan kullanılması çamaşırın kirlerden arınmasını kolaylaştırdığına göre hangileri doğrudur? Şimdi burada önce mantığını anlayalım arkadaşlar. Bakın deterjanlar ve sabunlar suyun yüzey gerilimini azaltarak suyun yağ ve kirlere yapışmasını sağlar arkadaşlar. Yani burada bakın adezyonu artırıyoruz. Böylelikle deterjan ve moleküllerinin, yani deterjan moleküllerinin bir tarafı su taneciklerine yapışırken diğer tarafı da yağ ve kirlere yapışır. Dolayısıyla durulama sırasında suya yapışmış olan yağ ve kirler köpüklerle beraber atılmış olur arkadaşlar. Şimdi bu açıklamaya göre öncüllere bakalım. Su molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti azalır. Evet, çünkü adezyonu artırmış olduk. Suyun yüzey gerilimi azalır. Evet, adezyon arttı çünkü. Su ve çamaşır arasındaki adezyon kuvveti azalır. Nedir? Yanlış arkadaşlar. Evet. Elimiz eşit hacimdeki K L M damlaları cam yüzey üzerinde şekildeki gibi durduğuna göre adezyon kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi bakıyorum en çok yüzeye yapışan kim burada? M. O zaman kısaca M en büyüktür diyebiliriz. Ondan sonra K, ondan sonra L. Bu ne sıralaması? Adezyon sıralaması. Aynı soruyu sorup kohezyon sıralamasını sorabilir. O zaman da tersten sıralayacağız bunu, değil mi? K L M kaplarında bulunan sıvıların yüzey gerilim katsayıları arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi bakalım. K ile M'yi kıyaslarsak bakın biri su biri tuzlu su, sıcaklıklar eşit. Tuzlu suda nedir arkadaşlar? Yüzey gerilim daha fazla olduğu için M büyüktür K diyebiliriz. K ve L'yi kıyaslarsak bakın L'nin sıcaklığı daha fazla, yüzey gerilimi o yüzden daha azdır. O zaman ne olacak? K da büyüktür L olur. Sıcaklıkları eşit. X, Y, Z sıvılarının özdeş kılcal borularda yükseklikleri şekildeki gibi ise yüzey gerilimleri arasındaki ilişki nedir? Yani bakın yüzey gerilim diyor ama biz neye bakacağız dolayısıyla? Kohezyona bakacağız. Şimdi burada bakın bu kadar yükselmiş. Burada bu kadar, burada bu kadar. Demek ki adezyon en fazla nerede? X'te. Değil mi? Kohezyon demek ki en fazla nerede? Z'de. O zaman Z'deki yüzey gerilim en fazla. Ondan sonra Y'de, ondan sonra X'te arkadaşlar. Camdan yapılmış X, Y, Z kılcal boruları şekildeki sıvıya daldırıldığında sıvı seviyeleri şekildeki gibi olduğuna göre kılcal boruların yarıçaplarının arasındaki ilişki nedir? Şimdi bakın yükselme olarak kendini ifade etmiştim. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi bakalım en çok nerede arkadaşlar? Artma burada. Demek ki bunun yarıçapı en az. Dolayısıyla en az yükselme X'te. O zaman X'in çapı en fazla. Sonra Z'de, sonra da Y'de arkadaşlar.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Kanalıma misafir olup dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.